Bu gece bak yine biz kardeşlerimle, sen yoktun yanımda, onlar hep benimle. Gültepe semtine yapılan bu beste, kafamız çok yüksek, başlıyorum sözlere. O güzel gözlere kalbimi vermişken, sebepsizce gittin sevdiğim söyle neden? Şimdi ben sensizken ne haldeyim görsen, ayyaş bir serseri oldum senin yüzünden. Ayrılık zor geldi, hayatımı mahvetti, alışamıyorum öyle sevmişim ki. Özlüyorum seni, tebessümlerini, haydi çıkıp gelsene, bekliyorum semtinde. Hayatım karardı, tükettim kendimi, duysana sesimi, allahsız sevgili. Öldüremiyorum içimdeki seni, kurtar beni bu aşktan, sarıldı beni. Kafamı yaşarken abarttım sanki, nefes tutuyorum, bitirdin ulan beni. İsyan ediyorum bu kahpe kadere, şerefsizliğin yüzünden düştüm mahkemelere. La lay la lay la lay la lay la lay la lay.
La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay.
La lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. La lay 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 la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. Harman kafayla sesleniyor sana, cepte yok para alamadık sonra. Vurduk kendimizi bugün şaraba, şaraba anlattım seni biraz da. Kıskandı aşkımı dedi ki bana, beni böyle seven olmadı daha. O kadar müstesna inanamaya, böyle bir aşkı tadamadım daha. Şaraptan sıkıldım seni dinlerken, sıkıntıdan kalktım şarap bitti lan. Bir hoşça kalın çok gördü bak o da, gitti sessizce hiçbir şey demeden. Şarabın bitişi senin gibiydi, sen de sessizce gitmiştin ya hani. Bir hoşça kalın çok gördü ya hani. Gözümün önünde anılar sisti, Tripten triplere koşuyorum, hayalinde parkta oturuyorum, yaşadıklarımı anlatıyorum, elimi ellerinde düzlüyorum.
Şimdi son
Hayalinde sen gibi geri zekalı, o da benim aşkımı anlamadı. Geri sanki kanla ince yol aldı, her yeri hafif sessizlik kapladı.
Şimdi soracaklar istemez sonra ne gidiyor
Tek o Allah aşkına, bu bize nasıl bir saçmalamaya, anlatamam aşktan onlara. İşin özü özledim ulan seni, sesini bakışını gözlerini. Bu nasıl bir aşk, bu nasıl bir sevgi,
Kanıma girmişsin
sağlam bir iş gibi misali. La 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 la.
Şimdi şu konuya
değinmek istiyorum ben de. Sen çocuğuyuz diye her yerde.
hor görünüyoruz
Kulağımız delik değil diye mi hor görmece? Ben böyle rahatım muhterem, bakın keyfinize. Serseri modeli değil oğlum bizdeki harbi. Efendi eter beni ağzımın kelimeleri. Sizin sevdiğiniz bel altı, bizimki yürekteki. Farkımız buydu aslanım, anladın mı sen şimdi? Gezemem alsancaklarda, gezemem kordonlarda. Gece gidemem barlara, annem bekler evimde. Babamın parasını yediremem züppelere. Annemin duası yetiyor bana her yerde. Hafta sonuna kadar sevemem ben sevgilimi. Pazara kadar değil mezara kadar sevgi. Tabi bu size komik geliyor aslanım değil mi? Biz böyle öğrendik koçum, çok zoruna gitti. Size göre yaşadıklarımızın hepsi boş iş. Ama bizim bacımız var, yapmıyoruz hep boş iş. Şimdi ne diyeceğim sana, iyi dinle bak ciciş. Zamanı gelecek olacaksınız siz o zaman finish.
Neyse çok uzattı fazla bile bu sözler.
Zorunuza gitmesin yazdığım bu kelimeler. Ama sizin gibi yavşaklar ancak böyle sever. Benim hayata bakış açım budur lan ipneler. Lay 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 lay.